Scroll nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte PayPal'ın kapanmasından sonra ne yapabiliriz onun hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi ülkemizde paypal kullanıma kapandı. Ancak ben bir iki sene içinde geri döneceğini düşünüyorum. Bu süreçte normal kartla alışveriş yapabiliyoruz biliyorsunuz. Bir de Bitcoin vesaire var ama onları çok fazla kullanan yok. Zaten Bitcoin de artık altın kadar değerli oldu. Onu da kim alabilir, artık kim üretebilir bilmiyorum. Biz normal bankamatik kartı kullanacağız bu sefer. Ben de Kuveyt Türk'ün bankamatik kartı var. Şu yüzden Kuveyt Türk'ü kullanıyorum. Çünkü para kesmiyor. Bildiğiniz gibi diğer bankalarda aldığınız herhangi bir kart, artık ininal kartı da buna dahil edebilirsiniz. İşlem ücreti kesiyor ve normal kartı kullanmasan bile senelik bir aidatı oluyor. Kuveyt Türk'te öyle bir şey yok. Bundan biraz bahsedeyim. Şimdi kartı nasıl alacaksınız derseniz şöyle. Gideceksiniz bankamatik almak için şubeye. Diyeceksiniz ki ben normal banka kartı istiyorum. Sadece kimliğinizle bu kartı alabilirsiniz. Eğer tabii yaşınız küçükse ailenize aldırıp kendiniz kullanabilirsiniz. Çünkü bu kart kredi kartı olmadığı için siz para yüklemediğiniz zaman zaten hiçbir işinize yaramaz. Herhangi bir borca falan da girmezsiniz. Ailenize aldırabilirsiniz rahatlıkla. Kartı aldınız. Kartın içinde diyelim para bulundurmak istemiyorsunuz, güvenmiyorsunuz. O zaman sadece alacağınız ürün kadar para koyabilirsiniz içine. Daha sonra alışverişinizi yaparsınız. Para oradan düşer. İade olduğu zaman da sorunsuz bir şekilde iade oluyor. Ben bunların hepsini denedim. Kartı aldınız. Paranızı da yüklediniz. Şimdi ne yapacaksınız? Gireceksiniz diyelim AliExpress'e. AliExpress'te ürününüzü seçeceksiniz. Sepete ekleyeceksiniz. Bu sefer PayPal'ı değil de kart bilgilerini girerek alışveriş yapacaksınız. Kart bilgilerini girdikten sonra cep telefonunuza şifre gelecek. Şifreyi gireceksiniz. Alışverişiniz tamamlanacak. Ama burada şöyle bir durum var. İlk alışverişinizde banka size telefon edecek. Diyecek ki işte diyelim Kaan Bey. Kaan Bey işte bir alışveriş yapmışsınız yurt dışından. Siteyi de söylüyorlar zaten. Diyelim AliExpress'ten diyelim, örnek verelim. Buradan alışveriş yapmışsınız, bu siz misiniz diyecek. Tamam benim derseniz o siteden alışveriş yaptığınızda bir daha sizi uyarmayacak. Tabii başka sitelerden yine böyle hani şüphe uyandırabilecek alışverişler yaparsanız bu şekilde size uyarı gelecek. Bildiğiniz gibi AliExpress'in de altmış günlük koruma programı var. PayPal'da da böyle bir koruma programı vardı. Sizin paranız orada garantide oluyor. Zaten artık birçok satıcı takip numarası vermeye başladı. Çünkü onlar da kendilerini güvenceye almak istiyor. Siz de bu sayede güvende oluyorsunuz. Alışverişinizi bir tamamladıktan sonra bu şekilde ürününüz kargoya veriliyor. Sizin normal bankamatikten herhangi ekstra bir paranız düşmüyor. Hani şöyle ekstra bir para. Diyelim dolar kuru, bankadaki kur neyse o şekilde düşüyor. Ama bir işlem yaptınız, diyelim bir lira kesiyorum. Ya da bankamatikten para çektiniz, iki lira kesiyorum gibi böyle enteresan işleri yok. Hiçbir şekilde bir para kesme durumu yok. Ben yaklaşık iki bin on ikiden beri kullanıyorum bu kartı. Daha bir kuruş para kesilmedi. Havale ve E F T'de de para kesmiyorlar.
İsterseniz bu işleriniz için de kullanabilirsiniz. Ancak ben yurt dışı alışverişlerde çok kolaylık sağladığını düşünüyorum. Özellikle kredi kartını vermek istemeyenler bu şekilde bir yöntem tercih edebilirler. Ba- başka bankalarda da belki para kesmeme durumu vardır ancak benim o konuda çok fazla bir bilgim yok. Ben Kuveyt Türk'ten zaten çok memnunum. Hem müşteri hizmetleri olsun hem de sistemi olsun gayet iyi çalışıyor. Bildiğim kadarıyla önceden Bank Asya'da da vardı ama şu an Bank Asya'nın durumunu bilmiyorum. Onu araştırabilirsiniz. Siz hangi bankadan istiyorsanız ondan kullanabilirsiniz. Önemli olan para kesmeyen bir bankamatik kartı edinmek. Kendi normal sıradan bir bankadan da kartını kullanabilirsiniz ancak diyelim onun için kırk yıllık bir kırk lira para kesti. Örnek veriyorum bunu. İşte işlem ücretinden bir para kesti. Bir havale yapayım, E F T yapayım dediniz. Ondan bir para kesti. Bu şekilde paranız gider. Hiç bence böyle şeylere gerek yok. Böyle para kesmeyen bir kart edinin. Bu şekilde alışverişinizi yapın. Zaten daha sonra kargo takip numarası da gelecek. O şekilde takip edebilirsiniz. Yeni bir de bilgi vereyim size arkadaşlar. Çin'deki birçok site veya da böyle perakende satış yapan yer P T T ile anlaşma yaptılar. Artık bir hafta içinde ürününüz geliyor. Ben geçen hafta bir ürün aldım. O da şöyle, ben normalde Türkiye'den de ürün almak istiyorum. Hani esnafa destek olsun diye, ancak bir buçuk dolarlık bir ürünü altmış liraya satıyorlardı Türkiye'de. Zaten bir kişi getirmiş onu da. Bir adaptör alacaktım bilgisayar için. Baktım hani bir buçuk dolarlık bir şey altmış liraya isteyince dedim Türkiye'den alınmaz. Bir de kargo ücreti ödeyeceğim ona. Yine nereden baksanız altı yedi lira kargo ücreti olur. Hiç gerek yok dedim. Bir buçuk dolarlık bir ürün zaten. Satın aldım. Yaklaşık altı gün içinde ürün bana geldi. Hatta ben de şaşırdım. Ben takip numarasından takip ederken ürününüz yolda olarak görünüyordu. Bir baktım eve gelmiş. Açıkçası beni de şaşırttı. Böyle bir anlaşma yapmışlar P T T ile. Bu şekilde ürünleriniz daha hızlı geliyor. Yurt dışına alışverişlerde bu şekilde daha kolaylık sağlıyor. Bir de şöyle bir yenilik söyleyeyim. yetmiş beş euronun üstünde alışveriş yaparsanız artık T C kimlik numarası ibraz etmeniz gerekiyor. Satın aldığınız siteye. Birçok site artık bunu destekliyor. Ancak ben yetmiş beş euronun üstünde çok fazla alışveriş yapmıyorum. Hatta şimdiye kadar hiç alışveriş yapmadım diyebilirim. Yurt dışında benim ablam yaşıyor. Genelde öyle büyük bir şey olursa onu aldırıyorum. O gelirken getiriyor. Siz de ben hani yetmiş beş euronun üstünde bir şey almak istiyorum diyorsanız bunu bilin diye söylüyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa aşağıya yazın. Birlikte hem konuşalım hem de bildiğim kadarıyla cevaplayayım bunları. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu kullanmayı unutmayın. Bir de abone olursanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.